Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yirmi bir Brawl Stars video çekiyoruz. Bir kere de Rosa'yla
Make like a tree
Hello, hello,
oynayalım.
leaf.
hello.
Oyna diyelim arkadaşlar. Uf, arkadaşlar ya vallahi havlu değilim ya.
Rosa is my name, botany's my game.
Hadi bakalım.
Ugh!
Şu bazıları orada.
I'm wilting! Pedals to the metal!
Hepsini alırsam bir numara diyebilirim ya.
Ready for...
Anam be, ne yapıyorsun sen orada durup? Ne işe yarıyorsun sen?
I rose to the occasion.
Rosa is my name, botany's my game.
Leave me alone.
Bismillahirrahmanirrahim. Vur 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 vur. Bir daha.
Ha ha! Beaten by a pox and botanist.
Bir daha bir daha. Ver bana, ver ver. Ya sen ne yapıyorsun? Versene oğlum.
I rose to the occasion.
Al ya şu golü. Lan ya, deli oldum. İşte bu. Oo.
Rosa is my name, botany's my game.
Evet hadi arkadaşlar. Oyuncu çıksın, Allah rızası için oyuncu çıksın ya. Lan dön dön, bir kere de dön lan. Dön dön, lanet olsun, bu hesapta da hiçbir şey çıkmıyor ya. Hiçbir hesapta çıkmıyor. Daha bugün arkadaşlar iki tane mega kutu açtım. on bin kupada bir de oyuncu vermiyor. Size de veriyorum arkadaşlar yani, vermiyordur öyle düşünüyorum. Bir de saçma Dynamite'la oynayalım ya.
Down the mine! Dynamite! Down the mine!
Arkadaşlar önden değil, Brawl Stars'ta klan kurdum arkadaşlar. Değişik değişik kuruyorum ama
Yeah, birdie, birdie, birdie.
çıkmıyor arkadaşlar. İlk başta biz çıkıyoruz. Daha yeni kurduğum için haberini vereyim, gelmek isteyenler. İlk sırada var zaten yirmi beş kupa. Daha fazla da artar onlar. Derken şöyle golü de atalım işte arkadaşlar. Söyleyeyim dedim yani arkadaşlar, gelmek isteyenler. Şöyle size de göstereyim isterseniz. Yeni kurdum arkadaşlar. O.
Yeah, birdie, birdie, birdie.
Kulüp diyelim. İşte arkadaşlar. Ölmeyenler yirmi altı bin yirmi iki kupa arkadaşlar. Artacak bu. Burada arkadaşlar benim kuzenim hesabı, öbür hesap, benim hesap, öbür hesap arkadaşlar bunlar. Bu kulübe de gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. bin kupa gerekiyor arkadaşlar. bin kupanın üst, üstüyseniz bin kupanın üstüyseniz gelebilirsiniz. Söyleyeyim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bay bay.